Bir yer bulur bulmaz hemen başlıyoruz. Herkese selam. <laughs> Buldum bile. Burası bence iyi. Işık nereden daha iyi geliyor? Buradan daha iyi geliyor bence. Şöyle yapalım o zaman. Nasılsınız arkadaşlar? Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Abim Amerika'ya gittiği için telefondan çekiyorum ben bu son birkaç videomu ve o yüzden ışık sıkıntımız var. Yani ışığın çok iyi olması lazım ki görüntü güzel gelsin. Bakayım. Oldu. Işık da birazcık rahatsız ediyor ama etmiyor ya, bence güzel. <laughs> Arkadaşlar sizlerle konuşmak istediğim birkaç konu var. Ben bu videomun sohbet tadında olmasını istiyorum. O yüzden böyle bir şey çektim. Ee, öncelikle ben küçükken çok fazla oyuncu olmak istiyordum. Sizlerle bunun hakkında konuşacağım. Yani oyunculuk deneyimlerim gerçi çok fazla olmasa da en azından birkaç kere deneyim yaşadım. Ve figüran nasıl olabilirsiniz bir dizide olsun, bir yerde olsun. Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle ben küçükken çok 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 aşırı derecede oyuncu olmak isterdim. Bakardım diziye, çok özenirdim. İşte çok güzel oynamış, yok işte nasıl oluyor, ben nasıl aynısından olacağım, nereye başvuracağım falan. Şunu oraya geçmeden önce başka bir konuya değineceğim. Lisede tiyatroya gittim. Oyunculuk çok fazla istediğim için. Dizilere çıkamayacağım için tiyatro vardı şu an benim elimde. Tiyatroya katıldım. Bir tanesi şöyleydi. Çanakkale Zaferi'ni anlatıyordu. Ve ben sahnede tek başıma olmam gerekiyordu. Bir işte askerin eşiyim. Elimde bebeğim var. Bana asker mektup yolluyor. Ay sinek. Neyse elimde mektup var ve bana askerden yolluyor. Bir sürü uzun bir şey diyor. Ben işte eğer bu mektubu okuyorsan ben muhtemelen ölmüş olacağım falan filan. Öyle çok acıklı bir mektup ve benim ağlamam gerekiyor sahnede. Çok hakkıyla yaptığımı düşünüyorum. Provalarda bile insan ağlayabilir mi? Bir ara şey oldu. Provadayız. Ağlıyorum ben yine. Hoca artık diyor ki Sema senin sahneni almaya korkuyorum. Hani niye ağlıyorsun? Provadasın, niye ağlıyorsun? Sahnede ağlarsın. Bir de gerçekten ağlaman da gerek yok. Rol yapacaksın. Sonuçta ben gerçekten ağlıyorum ama. Ondan sonra bütün provalarda, bütün işte sahne aldık. Sahnede de böyle bayağı yardırdım ben ağlayarak falan. Hatta şunu hiç unutmuyorum. Sahne aldığımız gün işte ben ağladım, sahne bitti, bütün tiyatro bitti falan. Askerler gelmişti izlemeye, işte astsubay falan böyle. Şey dediler, geldiler yanıma, tebrik ederiz dediler. Gerçekten ağladın mı? Sahnede bir de hani uzak falan ya, çok fazla belli olmuyor sanırım. Dedim gerçekten ağladım. Bayağı şaşırmışlar ağladığıma. Ağlattın bizi falan. O kadar gurur duydum ki yani kendimle. O zaten benim için birazcık şey oldu. Daha fazla beni oyunculuğa iten bir şey oldu. Başka bir tiyatroda daha işte rol aldım. Bu da şey, Ferhat'la Şirin'di. Ferhat'la Şirin'de ne rolü aldın diyeceksiniz. İsmi neydi ya?
Çok da önemli bir rolüm yoktu arkadaşlar. Çok şikayetçi bir rolüm vardı. Şirin yatakta yatıyor ve ben onun bakıcısıyım. Ne uykum geldi, bıraksalar da gitsem de yok şöyle de yok böyle, ne kadar da sıcakla şöyle böyle. Bayağı şikayetçiyim ama çok fazla da uykum var. Çok sinir bir karakterdi aslında. iki üç cümlem falan vardı bütün tiyatroda. Her neyse ben bunları geçiyorum. Bunlar da oynadım. Sonra işte bana böyle iki tiyatroda oynayınca bayağı bir şevk geldi falan. Ben ajansa başvurmaya karar verdim. Tabii ki ben bunu aileme açıklamak zorundaydım. Beraber başvurmamız gerekiyordu. Kaç yaşındaydım ben o zaman ya? on altı. on sekiz yaşından küçükseniz arkadaşlar ailenizle beraber başvurmanız, ailenizin onayı gerekiyor. Açtım ben aileme konuyu. Tabii ki çok fazla desteklemediler. Hatta yani karşı bile çıktılar diyebilirim. Çünkü bayağı ciddiye bindirdiler olayı. Yok işte sanırsın başrol oynayacağım. Ben gittim. İsmini söylemeyeceğim. Çok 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 istediğim bir ajansa başvurdum. Bayağı ünlü çıkartan bir ajans. Gereken her şeyi yaptım. Üç tane fotoğraf yok, bir tanesi boydan falan filan. Bayağı uğraştım. Profesyonel kamera getirttim falan. İnternetten dolduruluyordu başvuru formu. Onay gelirse size mail geliyordu. Orada yazıyordu ki en fazla iki hafta içinde geri dönüş olur. İyi dedim, tamam hadi bekleyelim. Bekliyorum. Bir hafta geçti, cevap yok. İki hafta geçti, cevap yok. Aradım. Dedi ki bekleyin, cevap gelir. Her neyse bekle. <laughs> Olacak çünkü o kadar istekliyim ki. O, o kesin olacak yani benim için. Bekledim, bir, biraz daha bekledim, yok. Dedim ki hani bunlar kesinlikle insanı hani oyalıyorlar, şey yapıyorlar, geri dönmezler diye düşündüm. Ama çok da istiyordum o ajansı. Hatta bir tek o ajansı istiyordum. Söylemeyeceğim neresi olduğunu. Ee, başka ajans araştırmaya başladım. Ya birkaç tane buldum. Aralarından işte değerlendirdim. Bir tanesine kaydolmaya karar verdim. Başvuru yapmaya karar verdim. Aynı şekilde ona da fotoğraflarımı gönderdim, bilgilerimi gönderdim. Ve iki gün sonra arkadaşımla şeye gitmiştik biz, parka gitmiştik yürüyüş yapmaya falan. Biri aradı böyle, açtım telefonu, tanımıyorum numarayı. Ben işte şu şu ajanstan sizi kabul ettik, görüşmeye bekliyoruz. Ne zaman gelirsiniz? Ben zaten bir şok. Aileme falan sormaya geçtim. Ben tamamım dedim. Hani aileme de bir sorayım ama tamamım ben yani net. Adam dedi ki bana, bak lütfen gel, aileni ikna et, senin adına iddiaya girmiş. Yani onlar benim adıma iddiaya girmişler. Gelir mi gelmez mi? Beni arayan adam demiş ki gelir. Tabii ki bence yalan, bilmiyorum, hani hala bilmiyorum nasıl olduğunu. Öyle dedi. Ben zaten onu öyle deyince daha çok şaşırdım. Hani ne gördünüz de bu kadar iddiaya girdiniz? Ama o kadar mutluyum ki anlatamam.
Sonra işte annemleri ben aldım. Bakırköy'e götürdüm. Form doldurduk falan. Kayıt olduk. Kayıt parası bu arada elli lira verdim. Onu da söyleyeyim. Bazı ajanslar farklı alıyor falan. Ben elli lira verdim o ajansa. Sonra işte bir kart çıkarttılar. Bir yıllık üyelik falan tarzı bir şey herhalde. Onu ben aldım, eve döndüm. Sizi dedi biz arayacağız. Beni Böyle Sev dizisine çağırdılar. O kadar mutluyum ki saatler de önemli değil benim için. Çok uzak olduğunu bile bile Tuzla'ya gittim. Okan Üniversitesi'ne gittik. Okan Üniversitesi'nde çekiliyor bu arada Beni Böyle Sev dizisi. Gittik, saat dokuz muydu on, öyle o civarlar bir şey. Bize yemek verdiler. O arada yemek yedik biz. Çekimler falan başlıyor. Her şey hazırlanıyor. Biz de bekliyoruz orada. Hani bizi çağırsınlar, kameranın önünden geç diyecekler. Şöyle diyecekler, böyle diyecekler. dört beş kere falan kameranın önünden ben geçtim, durdum, bir şeyler yaptım yani. Kamera, kameranın, kameraya çıktım. Konuşamıyorum. Kameraya çıktım. O dedim bayağı da çıkacağım hani. Bir figüran için gayet güzel bence. Saat üç müydü neydi? Yönetmenlere falan yemek geldi. Bize gelmedi. Biz açız ve gerçekten çok çok fazla yorulduk. Bir de şey arkadaşlar, hani oynamıyorsun. Figüransın, dört beş kere anca geçebilmişsin ve oturuyorsun bütün gün. Bu daha çok sıkıcı bir şey aslında. O akşam bize saat sanırım yedi civarlarında falan yemek verildi. Açlığından öleceğim zannettim, bu kadar olabilirdi. Sen ne kadar güzel bir şeysin. Sustu. <laughs> Evet, cevap. Biz yemeğimizi yedik. Biraz daha çalışmalara devam ettik. Bayağı karanlık oldu ve ben düşün hani on altı yaşındayım ve çok fazla dışarıda çıkmamışım tek başıma. Bizim yaşadığımız yer de çok fazla tekin bir yer değil geceleri. Ee, sinirlendim ben. Hani bizi bu kadar bekletmelerine, sadece oturmamıza, hani en azından izin verselerdi biz eve gitseydik falan. Ona da izin vermediler. Arkadaşlar tam iki gün kendime gelemedim. Normal figüranlığa göre sanırım birazcık kötü şeyler yaşadım. Fazla canım sıkıldı. O yüzden belki bu şekildedir ama ben figüranlıktan pek hoşlanmadım. Oyunculuğa böyle o gün falan bayağı isteğim söndü diyebilirim. Hayır, tabii ki şu an çok istiyorum oyuncu olmayı, işte bir yerde çıkmak olsun, şey olsun. Çok seviyorum zaten. YouTube'a çekmemin amaçlarından biri de bu. Çok fazla seviyorum kameranın karşısında olmayı. Ama işte o gün o kadar yorulunca ve şöyle bir şey oldu. Normalde figüranlar setten sonra para alır. Alacağım diye biliyordum. Şaka gibi ama gerçekten on iki saat falan çalıştım ve hiç para almadım. Çok fazla üstüne de düşmedik ama bilmiyorum, hani vermediler, almadım yani. Sanırım bu figüranlık işi benim şanssızlığıma denk geldi. En azından bir deneyim oldu. İyi mi oldu, kötü mü oldu bilmiyorum ama en azından diyorum ya, deneyim oldu. Güzel bir şey aslında, figüran olmak da güzel bir şey. Bir yerde oynamak da çok güzel bir şey ama eğer figüran olmayı düşünüyorsanız dediğim gibi hani internetten başvuracaksınız. Onun kabul edilmesini bekleyeceksiniz. Kabul edildikten sonra gidip form doldurup işte fotoğraf çekiliyorsunuz falan. Bu kayıt aşaması var. Ondan sonra çağrılıp çağrılmama mevzusu var. Gerçekten çok fazla figüran var. Eğer figüran olmaya merakınız varsa beni izleyenlerden aranızda falan, Yani bu şekilde şeyler de yaşayabilirsiniz ama aksine çok fazla memnun da olabilirsiniz. Ve şöyle bir şey oldu, dizinin çıktığı gün ben onu internetten izledim. Arkadaşlar bir insan bir kere bile mi çıkmaz? <laughs> Hani dört beş kere kamerada bulunmama rağmen hiç çıkmamışız. Çünkü şöyle bir şey de var figüran şeyde dizi yaparken. Bir sahne, sen belki çıktın o an falan ama bir sahne ufacık bir on saniye bile elli kere falan tekrar edilebilir. O yüzden de bilmiyorum, çıkmamış olabilirim. Şanssızlık. Yapacak bir şey yok ama oyunculukla ilgili herhangi bir şey şu an tekrardan olsa tekrardan sanırım gözüm kapalı giderdim diye düşünüyorum. Çünkü sevdiğim bir şey arkadaşlar. Sevdiğiniz bir şeyin peşinden koşun. Kötü bir şey yaşasanız bile, şanssız bile olsanız tekrar tekrar koşun diyorum. Bu şekilde bitirmek istiyorum. Sizin de böyle deneyimleriniz falan varsa, ya kötü veya iyi herhangi bir şey deneyimleriniz varsa aşağıya yazarsanız çok mutlu olurum. Umarım memnun kalmışsınızdır videomdan. Beğendiyseniz like atmayı, bana abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Selamımla tabii ki. Görüşürüz. <laughs>